Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, kısmet olursa bugün e, balığa gidiyoruz Ferhat kardeşimle. Nasip olursa size güzel bir video çekmek e, çekeriz ve atarız.
İnşallah.
Yani Kozan inşallah inşallah Kozan Barajı'nda böyle vurduğumu götürecek bir balık var mı sanmıyorum ama yani he he ama nasip, aynen nasip, bakacağız arkadaşlar.
Kısmet olursa. Kısmet belli olmaz. Amacımız
Bugün e, güzel vuruşlar almayı temenni ediyoruz. E, Ferhat kardeşim de uzun zamandır yoktu.
bir yılda, yılda bir defa görüşüyoruz.
Yeni <laughs> yılda bir defa görüşüyoruz.
Evet.
E, kardeşimle ilk YouTube videomuz arkadaşım kardeşimleydi. E, nasip olursa arkadaşlar kardeşim gelince daha güzel videolar çıkar. İnşallah dua edin. Tayini buraya yakın bir yerlere falan çıkar da birlikte devamlı avlara gidip video çekmek nasip olur inşallah. Videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Söyle. Merhaba arkadaşlar.
Kırmızı. Merhaba arkadaşlar. Kırmızı babık tutacağız biz de.
<laughs> Suya tutacağım. Dikkat et çayıma.
Vallahi bir karış çıksa var ya gülmekten kalırım mı?
Merhaba arkadaşlar. Şu anda balığı çekiyoruz. Suya tut kanka. Evet arkadaşlar. Hayırlı olsun. Pullu sazan. Limit altı bir balığımız. Hemen vakit geçmeden arkadaşlar balığımızı geri salıyoruz.
Ben de dinlerine bakarım.
Şöyle. Kanka yaklaştır. Yaklaştır suya. Şöyle biraz sevelim.
Yapacağım.
Lan! Lan her yerimi ıslattın. Yanlış yere yürü yürü. Lan oğlum. <laughs> Lan oğlum yanlış yere lan. Kurban olayım. Ha? Bak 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 bak. Hadi oğlum. Lan gel işte. Yolunu bu nereye?
Hı.
Şöyle tam rantı göster.
Aya bak bakayım görebilecek misin ucundan?
Evet arkadaşlar.
Ben göremiyorum.
Yarışmacı Yaşar.
Hayır, ben göremiyorum. Göremiyorum.
Vallahi var ya koca.
yüz metre gitti ha.
Hı?
yüz metre gitti.
Yani koca sazanın bunun ucuna attım.
Küçük olduğunda fazla ötmeye. Yani hafif.
Anne, niye dönme?
<laughs> Biliyorsunuz sigara, çay vazgeçilmemizimiz. Bir de konuşabilsem neler söyleyeceğim de.
Mavi şey.
Niye hızlı çektin? Geliyor mu balık?
Yok.
Evet. Kardeşim hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Çok büyük bir balık tuttun şimdi. Senin şimdi görüşlerin önemlidir. <laughs> Dinliyoruz.
Allah herkese böyle bir şans versin.
Aha. Büyük balık aga bu.
Yavaş, fazla asılma.
Yan yan geliyor abi. Yaklaş biraz bana. Yaklaş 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 bana. Suya yaklaş. O nasıl bir geliş lan balığın?
Yavaş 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 yavaş.
Yaklaş bana. Bakın tuttuğu yere bak aga. Evet arkadaşlar. Diğer rantı çekerken ikinci limit altı balığımız. Döndür aga. Şöyle. Bu yolunu buldu aga. Çıkın. Evet arkadaşlar. Bir güzel bir burnu sivri. <laughs> Göster aga.
Canlı bir balık ha.
Göster bakalım.
Vay.
Güzel. Hadi bakayım.
Sus. Bakın gidişe bak, gidişe bak, bak. Işık var ya. Işığa geliyor ya.
Kaç metreden geliyor mübarek? Sar sar bitmiyor. Ha? Yine bir.
Aha, <laughs> girdiği yere bak ya. Kancanın, benim kancam çok iyi abi ya.
Anca jilet.
Yani yeter ki olsun ya. Hadi bakayım. Gönder. Yaklaştı. Bak kuyruğundan tuttum. Sarmayayım, gel buraya.
Hmm.
Hadi bakayım. Git bize babalarını getir. Böyle bize küçük ya.
Ee, basmamışım ki.
Dur. Küspe daha.
Sabahleyin iki kapağı var.
Bu küspeyi de hiç sevmem biliyorsun küspe. Yapay yem gibi. <laughs> Benim bunda yapay yemlik var hocam. Ne diyorsun bu işe?
Yapayım.
Hmm.
Eski mısır küspeler daha iyiydi ya.
İşte şu üstteki eski mısır küspesi abi.
Hmm. Çok çabuk dağılıyor yeniler.
Dağılmıyor işte kolay kolay.
Ee, birisi var. Ben ondan özel sipariş verdim. Özel kendi yapıyor. O çok güzel.